düşünüyor Bilgisayar bulunca notları alıyor Şöyle bir okuyunca bir anda vazgeçiyor Volkan Öge bakıyor, Volkan Öge uyuyor Asansöre biniyor, asansörden iniyor Çıkıp yüksek yerlere halka selam veriyor Alakasız bir yerde taksi olmuş bekliyor bitiyor Duvara yaslanıyor Biraz nefesleniyor Uzaklara bakarken Gözleri hep dalıyor Uykusunu almışsa Pek bir hoş görünüyor Yok eğer almamışsa Sürekli küfrediyor Gece gündüz demiyor Sürekli küfrediyor